Evet, Euro dolar paritesinde bu hafta bir otuz beşlere doğru bir hareket oldu. Geçen hafta sonu başlayan hareket bir otuz dört seksen dokuza kadar zannedersem seksene kadar gitti, yetmiş dokuza kadar gitti. Oradan bir geri geldi. Ondan sonra dün de bir hamle oldu. Gene oralardan döndü. Bir türlü o seviye aşılamadı. Görüldüğü kadarıyla kısa vadede belki ikili zirve mi oluşuyor diye biraz tedirginlik yaratabilir piyasada. Dün gelen iki tane data vardı. Bir tanesi Euro'nun lehine, bir tanesi doların lehineydi. Tabii piyasada yani kafalar karıştı. Ee, dayanıklı malların tüketimi konusunda gelen data doları destekler mahiyetteydi. Ama arkasından gelen konut satışlarının düşük gelişi bu sefer doların aksine çalıştı. Yani Euro'yu destekler mahiyetteydi. Bu durumda Euro, Euro dolar paritesi de ne tarafa gideceğini bilemedi. Görüntü itibariyle bir otuz dört yirmi beşin altına gitmediği sürece bir otuz beş otuz civarına bir hamle olabilir. Yeter ki bir otuz dört seksen civarındaki o iki tane tepe aşılabilsin. Eğer aşılamayıp da aşağı yönde gelirse bir otuz dört yirmi beşin delinmesi durumunda bir otuz üç elliye kadar yolculuk var demektir. Yani o durumda kısa pozisyonda, yani satış pozisyonunda olmakta yarar var tabii ki bir otuz dört yirmi beşin altına gittiği yerde. Diğer yandan e, Japon yeni dolar paritesi var. Burada da e, görüntü itibariyle e, gidişat yukarı yönde ama e, iki tane iki üç nokta var. Oralara dikkat etmek lazım. Yani dirençler doksan iki buçuk, doksan üç buçuk ve ana direnç bana göre doksan beşte. seksen dört yetmiş altı arasındaki o puan, şeyi, puan farkını yukarı yönde katladı. seksen dörde sekiz daha eklerseniz doksan iki. Zaten oraya doğru geliyor. doksan bir otuz filan civarından bir satış geldi zannediyorum. doksan bir yirmi bir bir satış var. Orada da kısa vadede e, yani destekler e, göründüğü kadarıyla e, seksen sekizin üstünde. Yani bir seksen sekizde var, bir de seksen altı seksen civarında iki tane dip var. Oraları kırılmadığı sürece yukarı yönde bilhassa Japonya'nın uyguladığı yen üzerindeki uyguladığı politika dolayısıyla hala yukarı yönde trend devam edebilir. Japonya'nın uzun süredir ilk defa artık zayıflamaya başladı. E, altını merak ederler. Altın piyasasında da bin altı yüz elli iki dolara kadar indi. Yani satışta hala kısa vadede ama toparlanmaya çalışıyor. bin altı yüz elli iki ile bin altı yüz altmış iki arasında gidiyor geliyor.
bin altı yüz elli altıda bir dip yaptı. Sonra yukarı gitti altmış ikiye. Oradan geri geldi bin altı yüz elli ikiye. Şimdi bir daha bin altı yüz altmış ikiyi geçmeyi deniyor. Yani eğer bin altı yüz elli beşin altına inmeden bin altı yüz altmış ikinin üzerine kendisini atarsa yukarı yönde pozisyon tutup en azından bin altı yüz yetmiş ikiye kadar orada yukarı yönde pozisyonunu devam ettirmek lazım. Yok, bin altı yüz elli ikinin altına bir daha gelip orası delinirse bu sefer bin altı yüz kırk beş civarı destek olarak test edilecektir. Orası çok önemli bence orta vadede. İkinci kez gelişi olur. Orası devrilirse işte o zaman bin altı yüz yirmi beş veya daha aşağılara kadar da gidebilirsiniz. Ee, gümüşe gelince otuz bir otuz beşe kadar bir hamle oldu. Burada da sıkıntı otuz bir buçuk ama ana sıkıntı otuz iki elli dolarda onsu. Aşağı tarafta destekler otuz yetmiş, oradan bir yukarı hamle yapıyor. otuz birin üzerinde kalmaya çalışıyor ama gelen datalara bağlı. E, otuz yetmiş bir daha devrilirse aşağı tarafta otuz dolar on sente kadar aşağı yönde sarkabilir. E, sterlin dolar e, paritesine gelince bir elli sekiz yirmi ve bir elli dokuz civarında burada de şeyler var, dirençler var. Kendisi şu anda bir elli yedi on civarında dolaşıyor. Aşağı tarafta bence destekler bir elli beş, bir elli dört altmış veya bir elli dört gibi. bir elli altı ellide genelde tutunurdu ama bilmiyorum, bu sefer pek tutunabilecek gibi de durmuyor. Gidiyor geliyor. Aşağı yönde kayabilir. Belli de olmaz yani orası. Dolar T L'ye bakarsanız en kısa vadeli bir yetmiş beşte alıyorlar, bir seksende satıyorlar. Daha kısa düşünürseniz bir yetmiş altıda destek var, bir yetmiş sekizde de direnç var. Euro T L aşağı doğru biraz sarktı. iki otuz yedi doksan yedide şu anda. iki otuz sekiz seksene kadar gitmiş. iki kırkın üzerine doğru bir hamle yapıyordu neredeyse. Bu tabi Euro dolar paritesine de bağlı. Eğer Euro dolar paritesi bir otuz beş otuzun üzerine doğru hamle yaparsa burada da iki kırka doğru bir yolculuk olabilir. Euro T L'de bakılması gereken destekler iki otuz yedi civarı. iki otuz yedi on. Onun altına kaydığı zaman iki otuz altı ve iki otuz beş elli gibi rakamlar ortaya çıkabilir. Şimdilik bu kadar. Daha sonra bunları gene yarın belki güncelleyebiliriz. Bol kazançlar. yirmi dört.